Ö S Y M bazı kamu kurum ve kuruluşlarının boş kadrolarıyla pozisyonlarına yerleştirme yapacak. Ö S Y M'den yapılan açıklamaya göre kamu görevlerine ilk defa atanacaklar için yapılacak sınavlar hakkında genel yönetmelik hükümleri uyarınca bazı kamu kurum ve kuruluşlarının kadro ve pozisyonlarına yerleştirme yapmak amacıyla adaylardan tercih alınacak. Bu amaçla hazırlanan kamu personel seçme sınavı tercih kılavuzunda ortaöğretim, ön lisans ve lisans düzeyleri ayrı olmak üzere tercih yapılabilecek kadro ve pozisyonlar yer alıyor. Kılavuz on sekiz Kasım'dan itibaren Ö S Y M'nin o s y m nokta gov nokta t r internet adresinden yayımlanacak. Adayların kılavuzda yer alan kadro ve pozisyonları tercih edebilmeleri için yedi sekiz Temmuz iki bin on iki ve yirmi iki yirmi üç Eylül iki bin on ikide yapılan kamu personel seçme sınavlarından birine girmiş ve bu sınavların en az birinden ilgili K P S S puanını almış olmaları gerekiyor. Yerleştirme işlemlerinde ortaöğretim mezunları için K P S S P doksan dört, ön lisans mezunları için K P S S P doksan üç ve lisans mezunları için K P S S P üç puanı kullanılacak. Adaylar tercihlerini on sekiz yirmi yedi Kasım tarihlerinde kılavuzda yer alan kurallara göre Ö S Y M'nin a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r internet adresinden T C kimlik numaraları ve şifrelerini kullanarak yapabilecek. Ö S Y M'ye posta yoluyla gönderilen veya elden verilen tercih listeleri geçerli olmayacak. Tercih süresi uzatılmayacak. K P S S iki bin on üç iki tercih kılavuzuna göre yapılacak yerleştirmeye başvuracak adayların kılavuzu dikkatle incelemeleri gerekiyor.